Arkadaşlar merhaba, ben Ecehan.
Ben de Baturay.
Bu videomuzda stem nedir, stem eğitimi nedir? Önce bunlardan bahsedeceğiz. Sonra toyi kutu açılışımızı yapacağız ve toyi ile birkaç proje gerçekleştireceğiz. Hepimiz okul yıllarında en az bir kere şu soruyu kendimize sorduk ya da sormaya devam ediyoruz. Bu bilgiler bizim günlük hayatta ne işimize yarayacak? stem tam bu noktada bize cevap veriyor. stem, Science, Technology, Engineering and Mathematics'in baş harflerinden oluşan bir kısaltma. Bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik bilimlerini temel alarak, bu temelleri bir araya getirerek bilgilerimizi teorikten pratiğe dökmemizi sağlıyor aslında.
stem eğitimi, anaokulundan üniversiteye kadar verilen proje tabanlı bir eğitim ile soru soran, proje yapan, üretebilen yeni bir nesil yetiştirmeyi planlıyor.
Özellikle evde kaldığımız bu dönemde stem eğitimi hem sizin hem de çocuğunuz için oldukça faydalı olacaktır. Do it yourself, yani Türkçe adıyla kendin yap projelerinden biri olan, kendin yap ürünlerinden biri olan Toyi'den bahsetmek istiyorum bugün size. Toyi otuz iki parçadan oluşuyor ve stem eğitimi için oldukça önemli. Çocuğunuzun yaratıcılığını geliştiriyor ve bir o kadar da proje yapmasını sağlıyor. İsterseniz toyi kutu açılışımıza geçelim.
Toyi, çocukların yaratıcılığını tetikleyen, her şeyi eşsiz bir oyuncağa çevirmemizi sağlayan bir ürün. Ayrıca kutusu da çok eğlenceli ve çok renkli. Set otuz iki parçadan oluşuyor. Bu parçalara ekleyeceğimiz su şişesi, süt şişesi, karton, kutu, kozalak ve benzeri şeylerle robot bile yapabiliriz.
stem eğitimi için oldukça önemli olan toyi kutumuzun içeriğini gördük. Şimdi toyi kutumuzla beraber Baturay'la bir yarışma yapacağız. Yarışmanın kazananını da siz belirleyeceksiniz. İkimiz de Toyi'lerle birer proje gerçekleştireceğiz. Hangimizin projesini daha çok beğenirseniz alta yorum olarak bırakın. O halde
Proje başlasın.
bu arada unutmadan dört dakika içinde en iyi proje yapanı seçeceğiz. Yani dört dakikamız var.
Geri sayım başlasın o zaman.
Bacağı sökülüyor.
Ama bu kadar.
<laughs>
Bu kadar yavaş yaparsan olmaz yani Ece. Süre bitiyor bak. Ben yaptım.
Arkadaşım oyun oynuyoruz.
Çok güzel bir araba yaptım. Bayrağı yaptım.
Şey, yürüyor mu? Arabanın tekerleri çalışıyor mu ama gidiyor mu?
Tabii ki de. Bak.
<laughs> Benimkinin bacakları durmuyor. Bacakları dursa olacak.
Yani birazcık yardım edebilirim istersen.
Yok, teşekkür ederim Baturay'cığım.
Yani
Çok sağ ol.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, yedi buçuk, altı, altı buçuk, altı yirmi beş, altı on, beş,
Gereksiz gerilim yapıyorsunuz şu an. <laughs> Hazırız. Ayakta durabiliyor olman lazım. Gitme, bacağı gidiyor. <laughs> Dur. <laughs> Durun.
dört buçuk,
Uh, bitirdim. <laughs>
Güzel oldu ama.
Stem nedir? Bunun üzerine konuştuk. Toyi kutumuzu açtık ve iki proje gerçekleştirdik. Hangimizin projesini beğendiyseniz aşağıya yorum yapmayı unutmayın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.